Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl duvar kağıdına video koyuyoruz onu göstereceğim arkadaşlar. Yapmamız gereken çok basit. Video Paper uygulamasını indirmek. App Store'dan veya Play Store'dan indirebiliriz arkadaşlar. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamaya giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, uygulamaya giriş yaptık. Şimdi yapmamız gereken şu üstten gün bölümüne tıkladıktan sonra aşağı inip duvar kağıdına istediğimiz videoyu çekmek. Ben bunu koymak istiyorum arkadaşlar. Buradan sesi açıp kapatabiliyoruz seçeneklerden. Sesi aç diyoruz. Kapat diyoruz bu şekilde. Uygun ölçek var. Yeni idealini ayarlıyor. Aşağıda premium var. Premium işimiz yok. Arkadaşlar tıklıyoruz. Duvar kağıdı olarak ayarlatıyoruz. Ana ekran ve kilit ekranı ikisi bir arada var. Ben ikisini bir arada istiyorum. Yapmamız gereken hepsi bu kadar. Video duvar kağıdı oluşturuldu. Çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an duvar kağıdına video oynatılıyor. İstersem sesini de açabilirim ayarlardan tekrar. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.